Kamil İman Sahibinin Adalet Anlayışı. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz Allah adaleti, ihsanı yakınlara vermeyi emreder. Çirkin utanmazlıktan, fahşadan, kötülüklerden ve zorbalıklardan sakındırır. Size öğüt vermektedir. Umulur ki öğüt alıp düşünürsünüz. Nahl Suresi doksan. Allah Kur'an'da insanlara şartlar her ne olursa olsun adaletten ödün vermemelerini emretmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Kendiniz, anne babanız ve yakınlarınız aleyhine bile olsa Allah için şahitler olarak adaleti ayakta tutun. Onlar ister zengin olsun, ister fakir olsun. Çünkü Allah onlara daha yakındır. Öyleyse adaletten dönüp hevalarınıza uymayın. Eğer dilinizi eğip büker, sözü geveler ya da yüz çevirirseniz şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberi olandır. Nisa Suresi yüz otuz beş. Kamil imana sahip müminler Allah'ın bu emrini eksiksiz olarak yerine getirirler. Verecekleri kararın sonuçları kendilerini ya da en yakınlarını etkileyecek olsa dahi Allah için adaleti ayakta tutarlar. Çünkü onlar öldükten sonra hesap vereceklerini ve tüm hayatlarının her ayrıntısıyla karşılarına çıkacağını, küçük büyük her şeyden hesaba çekileceklerini bilirler. Bu nedenle de dünyada söz konusu olabilecek hiçbir çıkarı ahirette kazanacaklarını umdukları Allah'ın rızası ve cennetinden üstün görmezler. Samimi müminlerin en önemli özelliklerinden biri kendilerine yarışıp öne geçenlerin yolunu seçmiş olmalarıdır. Bu nedenle her işlerinde Allah'ın en çok razı olacağını umdukları tavrı gösterirler. Bu yüzden ne akrabalık bağları ne kendi dünyevi menfaatleri onlara adil davranmaktan alıkoymaz. Çünkü Allah bir Kur'an ayetinde şöyle emretmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz Allah size emanetleri ehline, sahiplerine teslim etmenizi, insanlar arasında hükmettiğinizde adaletle hükmetmenizi emrediyor. Bununla Allah size ne güzel öğüt veriyor. Doğrusu Allah işitendir, görendir. Nisa Suresi elli sekiz. Bir başka ayette ise Allah, inananların düşmanlık besledikleri kimselere karşı dahi son derece adaletli davranarak takvalarından taviz vermemelerini emretmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Adil şahitler olarak Allah için hakkı ayakta tutun. Bir topluluğa olan kininiz sizi adaletten alıkoymasın. Adalet yapın. O takvaya daha yakındır. Allah'tan korkup sakının. Şüphesiz Allah yapmakta olduklarınızdan haberi olandır. Maide Suresi sekiz. Allah'ın hükümlerini kesin olarak yerine getiren kamil iman sahipleri bu özellikleriyle cahiliye toplumundan tamamen ayrılırlar. Çünkü cahiliye sisteminde öfke ve kin duyulan bir kimseden intikam alma duygusu her zaman için daha ağır basar. Vicdan devre dışı kalır ve kişinin alacağı kararlarda nefsi hakim konuma gelir. Nefiste bulunan öfke ve kızgınlık ise kişinin aklını ve muhakeme yeteneğini örter. Bu nedenle de kişi adil kararlar alamaz.
Kur'an'ın belirttiği anlamda bir adalet anlayışı içinse kişinin her şeyden önce nefsinin isteklerine karşı koyabilmesi ve vicdanının sözünden bir an olsun çıkmaması gerekir. Ayrıca öfkelendiğinde öfkesine hakim olabilecek bir iradeye sahip olması ve bunu her an Kur'an'ın koyduğu ölçüler içerisinde düşünebilmesi şarttır. İşte kamil iman sahipleri bu özelliklerin tamamına sahiptirler. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz Allah adil olanları sever. Ayetinin hükmü gereği adaletten asla taviz vermezler.